Merhaba arkadaşlar. Video hangi video çeksem diye düşündüm. Bu yüzden ve uzun zamandır oynamadığım bir tane oluyor. Adam Toraki'den. Neyse. Acaba nüfusun nüfusun diğer özellikleri ne? Ben Goso'yu çok sevdiğim için Goso'yu aldım. Tamam. Annemle konuştuk. Abi annemle konuştuk. Artık like atarsanız bir like'ınızı alırım. Beş tane video çektim, bari bir tane like atın ya. Bir like, bir abone atın. Ya hani bir tane YouTube kanalı var ya. Y S'li ve F B'li. Çok kötü değil mi ya? O kanal valla izlemek istemiyorum. Takımlar kardeş aslında. Bu arada gerçekten takımlar kardeş. Google'dan şey yapabilir misiniz? Google'dan araştırabilirsiniz. Gerçekten yani Google'dan araştırabilirsiniz. Ay şimdi burada beklemek çok sıkıcı. Dur lan, bu boss almayı unuttum. Şimdi yeni boss var. Şimdi şurada bak. Bu yeni, yeni Toraka'yı. Bu da is Ancient. Her iki tane bu da bu da şu küçük boss. Şu boss çok çok zor. Bu boss yenersek işte Toraka'ya geliyor. Bak Nursena, bu videoda söylüyorum. Roblox'ta ismini söyle, sana arkadaş olayım. Çünkü bir de Nursena diye arkadaşım var. Onu yani uzun zamandır görmüyorum onu, bu yüzden sana arkadaş olmak istiyorum. Ne olur ismini söyle.
Hatta yıllardır benim yanımdan neredeyse fazla oldu. Benim yanım değil de abartmayayım. Yani görüşmeye de bir yıl oldu. Hadi be. Lan arkamdan bari vurmayın. beş bin mi bunlar? Sayta. Saitama. Abi. Ben dedemde bunları... Bu arada arkadaşlar dedemle video çekemiyorum. Arkadaşlar yorumları bekliyorum. Sence dedemden hangisini alayım? Foxro mu yoksa bu mu? Aa, Foxro ucuzmuş. Foxro'ya param yetiyor. Yani Foxro'ya param yetiyor. Bu yüzden Foxro alacağım. Ama yine de yorumlara yazın. Sizler için boss'a gideyim mi gitmeyeyim mi? Hangi karakteri alayım mı? Hangisini alayım? Hangi boss'a gideyim yorumlara yazın. Yeni boss, eski boss diye şeyler var. Arkadaş eklerseniz birlikte gezip eğlenebiliriz. Hani söyleyeyim ben. Ben sakın bana atma. Lan bunun neresi abi, hile var. Yorumla yazın, hile mi var hile yok mu? Oha. He, bu bütün karakterleri almış lan bu. Tip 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 Ben bunlarla olmam lan, bunlar beni direkt öldürüyor. Neyse. Son benim sonuma kadar. Aman aman taş gibi yakın. Ya nasıl ya?
Hile mi var? Abi bak, yazın şu soru. Bak, yorumlara istediğiniz şey yazın ama bir kez de hangi oyun videosu çekeyim, hangi şey oyun şey çekeyim, ne olur bir kez yazın ya. Yazın da oyunu çekeyim. Ve hangi, yani Roblox'ta değil ama başka oyunlar çekeyim.